Ses çıkaran yok.
Siz halkın hangi tarafısınız sorabilir miyim?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hayır, hayır, bir dakika. Bunun orada olmasının bir sakıncası var mı Sayın Başkan?
Gerek yok.
Baya bayağı var yani.
Niye gerek var? Yani haber ajansının, Esenkıyı'dan haber ajansının olması mı gerekiyor? Bir haber ajansıdır. Bu bir haberdir, bir haber konusudur.
Ben haber kanalına demeç vermek zorunda mıyım?
Değilsiniz ama bu sadece kişisel bir mevzu değil ki. Bu kişisel bir mevzu değil. Hayır. Burada yapılan bir doğayla ilgili, çevre korumasıyla ilgili bir haber kaynağıdır. Haberini yapacak. Yapıyor işte. O zaman problem ne? Konuşmak zorunda değilsiniz. Konuşmayın o zaman. Konuşmayın o zaman.
Basına demeç vermek istemiyorsa abi zorunda.
Hayır başkan, sakıncası ne? Onu anlamadım.
Yok, bayan demeç vermek istemiyor.
Ya haber kapatamazsınız ya, bu bir
Ha demeç vermesin canım. Onlar demeç almayın.
İstemiyor. Rızası olmadan çekim
Başkan burada, diğer partili arkadaşlar burada.
O zaman konuşmayın.
Yani halkın bu konuda zaten bilgilendirmek için gelmediniz mi?
Size ait.
Dolayısıyla biz de hem sizlerin hem de bu halkın temsilcileriyiz. Sizin ne dediğinizi, bunların ne dediğinizi kamuoyu duysun, yetkililer duysun. Yani bizim burayı görüntülememizin bir sakıncası yok ki.
Abi bayan demeç vermek istemiyor.
Başkan.
O yüzden.
Köy halkıyla konuşalım. Herhalde bir farklı bir şey yapmayacağız. Sonradan demeç alabilirsiniz.
Tamam da köy halkının soracağı sorular.
Köy halkından alabilirsiniz. Ama şu anda bu yanlış bir şey.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, siz şu an bizim haber alma ve bu halkın haber alma hakkını engellemeye çalışıyorsunuz.
Hayır, alabilirsiniz haber. Video çekmeyin demiyorum ama şuradan şunu kaldırırsınız. Ya biz burada Esenköy halkıyla buluşmaya geldik.
Tam siz, yani bu, yani
Siz burada farklı noktalara çekiyorsunuz.
Ne anlıyorsunuz biz bizim görüntü almamızdan? Bu mikrofonların rahatsızlığı ne?
Kamusal alanda görüntü almanızda da sıkıntı yok ama ben size demeç vermek zorunda değilim.
Demeç almıyorum ki ben sizden.
Zorunda değilim. Konuşulanları kaydedin siz ama ben bu varken konuşmayacağım, net söyleyeyim. Yani varsa köylülerin sıkıntıları, sorunları ben de mal sahibi olarak yanıtlayabilirim. Mal sahibi değilim artık, mal sahibi vekiliyim. Ama köylülerin itirazı varsa biz bu işten vazgeçebiliriz dendikten sonra köylüm olmayan insanları burada görmekten çok...
yani
Ben de zaten size hitap etmeye gelmiştim esasında.
O zaman yüksek sesle mikrofonla konuşun. Kendi kendinize Boşuna mı geldik? Hiç duymuyoruz. Eğer bize hitap etmek istiyorsanız
Bir 10 dakika müsaade edin.
Esenkıyılıyız artık, burada yaşıyoruz. Dolayısıyla Olmasa bile bu toplumsal bir sorun. Dolayısıyla herkesin burada bulunma hakkı da vardır. Yani bundan neden imtina edilsin ki? Bugün burada yapılabilir, yarın Arhavi'nin başka bir köyünde yapılabilir. Bizi belki orada da görebilirsiniz. Yarın Kemalpaşa'da da yapılabilir. Bu yekpare bir sorun değil, buraya ait bir sorun değil. Yani bir şey istenmiyorsa siz yani bir maden karşıtlığının tarafı oldunuz. Çok da mutlu ettiniz herkesi. Size oy veren, vermeyen herkesi mutlu ettiniz. Dediniz ki Arhavi'nin bu cennet güzelliğini maden bozar olmasın dediniz. Şimdi buradaki insanlar da aslında aynı şeyi söylüyorlar. Yani kaç kere kaza oldu. Benim 7 yaşında çocuğum var. Her gün o yoldan iner çıkarken müthiş bir tedirginlikle kullanıyorum o yolu. Ekstra bir yük daha gelmesi hem doğaya bir yük getirecek hem o yola yük getirecek. Dolayısıyla ben de istemiyorum.
Arhavi'de madeni Vaminon dediniz. Takdir ettik, biz de imza attık. Arhavi'ye özellikle gidip imza attık. Biz de şimdi köyümüze Beton Santrali Vaminon. Bu sloganımız budur. Ama siz nasıl gireceksiniz, nasıl olacak bunları artık konuşun. Ama burada gizli kapaklı hiçbir şey olmayacak. Halka açık olacağız.
Arkadaşlar bak, hiçbir şeyden endişe duymadığımız için buraya geldik. Ama buraya bakıyorsun, bu iş farklı noktaya çıkıyor. Bak burada biz nükleer santral yapmıyoruz. Beton santrali yapıyoruz.
Onun atıkları denize gidecek.
Yani nasıl aynı şey? Aynı şey nasıl oluyor? Bu beton hepimizin ihtiyacı var. İhtiyacın var. Bugün yok, yarın ihtiyacın olacak. Şimdi bu beton, ürettiğimiz betonda bir keresinde sizin çevreye eğer duyarlılığınız varsa bir keresinde çevreye hiçbir şekilde zarar yok. Ama ablamın dediği gibi burada trafik yoğunluğu olacak olmayacak desem yalan konuşmuş olurum. Trafik yoğunluğu olacak. Sonuçta oradan çıkan mikser oradan geçecek, havadan gitmiyor. Bunun haricinde bizim bu beton santrali burada ilk defa yapılmıyor ki. Beton santralinin su atığını zaten Çevre Şehircilik Bakanlığı kesinlikle yaptırtmıyor. Yani ne yapıyorsunuz diyeceksiniz. Onun havuzlarını yapıyorsunuz, suyu geri kullanıyorsunuz ve betona da değer daha fazla arttırıyor. Neden? İçerisinde çimentosal madde olduğu için o maddeyi geri kullanıyor. Dolayısıyla bunun belki maliyeti biraz fazla olabiliyor ama sonuç olarak bunu kullanıyorsunuz. Siz orada hiçbir...
Yani bir yerleşim birimine en az 3 kilometre uzakta olması gerekir. Bir de yani köyümüzü görüyorsunuz, insanları da görüyorsunuz. Cahil bir toplum değil. Şuradaki insanlar hepsi çok kıymetli.
Evet. Elbette ki.
Hepsi de çok akıllı. Şurada bir sürü yani ne bileyim profesör değerinde bu köylü. Yani böyle süslenmiş cümlelerle değil de bize gerçekleri anlatın. Bilimsel. Niye şurada bir bu konunun uzmanı yok?
Mühendisi bir şeysi yok. Bir sürü STK'nın içinde inanın canımı ortaya koyup çalıştım. Nalet olsun diyorum. Yani bu şekil artık karşılaşmak istemiyoruz ya. Türkiye bu hale geldi. Ya biz seçtiklerimiz bize yapmasın böyle şeyler. Ben bir anne olarak, kadın olarak, bir ne bileyim memlekete emek vermiş bir emektar olarak, köylü olarak, şehirli olarak artık istemiyorum.
Yenge hanım bitti mi?
İstemiyorum arkadaşım ya. Şu Esenkıyı'ya başka projeler yapın. Belediye başkanıymışsınız. Belediye başkanları birleşin. Ya sahilinde ya şurada yüzecek bir alanımız var. Belki de şurayı da parayı bulan dolduracak. Ya yeter. Gerçekten şu köy dünya köyüdür. Şurada 2 metrekarede, 2 metrekarede ekolojisinden tut, biyolojisinden tut bir sürü değerli ürünü var. Ağacı var, balı var. Yani o uçan gazlar, uçan tozlar bize neler çektirdiğini siz bilmiyorsunuz. Biz bunun geçmişten beri bunun tecrübelerini yaşadık. Kusura bakmayın yani biz artık aptal yerine konmayı istemiyoruz. Yani yeter artık yani. Gerçekten isyandayım ya. Özür diliyorum.
Da benim aile şirketim devam ediyor. Betonculuğu Arhavi'de de devam ediyor. Hopa'da da Fındıklı'da da devam ediyor. Şimdi biz burada Esenkıyı diye özellikle bir yeri seçmedik. Burada değerli bir abimizi gördük. Tanıştık. Tesadüfen burada görüştük Tugay Bey'le. Dedi ki böyle böyle burada yapabilir miyiz? Niye burasını seçtik? Ha ben başta şunu söyleyeyim.
Mikrofon açık mı? Abla.
Bir keresinde Esenkıyı halkı bir şey istemiyorsa biz zorla yapacağız diye bir şey yok.
Abla. Abla. Mikrofon açık mı?
İnsan bir yatırımı yaparken çevredeki insanlara zarar vermemesi gerekiyor. Sonuçta bunu yapan yatırımcı da bunu düşünmek zorunda. Şimdi orada Tugay Bey'in olan yeri baktığınız zaman köşede bir yer. Yani o bölgedeki hiç kimseyi rahatsız etmiyor. Şimdi o bölge olarak herhangi bir zararı olmayan, kimseye zararı olmayan bir kayalığın hemen dibinde. Ha şimdi şu endişe var. Şunu diyebilirsin ki beton santralindeki atık suyu dereye vereceksin veya denize vereceksin. Bakın bizim beton santrallarımızda atık suyumuz şu anda işleten santralımız var. Gidip bakabilirsiniz. Atık suyumuz kesinlikle dereye verilmiyor. Burada maksat farklı yerden farklı yerlere dolaştırıyorsanız ya biz beton santrali yapmaz, hiç önemli değil. Ancak burada birileri bir şeyler karşılıyorsa, ben Arhavi Belediye Başkanıyım ama Hopa'da da yıllardır ticaret yaptım. Bakınız Esenkıyı'da bile sizlerden çok emeğim var, muhtar buradadır.
Ama siz burada sanki burada bir olay varmış gibi birilerini toplayıp bunu yapıyorsunuz. Yakışmadı size. Bak memleketteki...
Şimdi bir dakika başkan.
Bir dakika.
Başkan bir dakika. Başkan bir dakika lütfen.
Hayır hayır.
Bir dakika ben bir şey konuşacağım.
Lütfen. Bir dakika. Benim
Ama burada araya girmem lazım. Burada araya girmem lazım başkanım.
konuşmamı bitir.
Burada araya girmem lazım.
Ben dinledim. Ya siz niye giriyorsunuz ki araya?
Tamam.
Siz niye giriyorsunuz ki? Siz ne olarak giriyorsunuz?
Girmem lazım. Ben vatandaşım.
Ya ne vatandaş?
Ben buranın, evet buranın
Bu köyün vatandaşı.
Evet.
vatandaşıyım. Evet ne sandın ya?
Evet.
Siz kimsiniz?
Evet, burada yaşıyoruz.
Siz kimsiniz ya?
Burada herkes
Ben buranın, bakın.
Tamam biz o zaman biz buranın vatandaşı değiliz.
Bakın bir saniye, ben bir şeyi açıklamak istiyorum.
Tamam.
Bir saniye lütfen.
Adamı dinlemek zorundasın.
Lütfen. Lütfen bir şey dinlemek istiyorum.
Adamı dinlemek zorundasın. Biz dinlemiyoruz demedik ki.
Lütfen. Lütfen bir dakika bir şey açıklamak istiyorum. Kiraya veren arkadaşla iletişim kurduk.
Evet.
İletişimde dedi ki bizden şunu rica etti. Cumartesi günü toplantı yapacağız. Yapalım hep beraber, şirket sahipleri de gelsinler. O toplantıda konuşmalarını dile getirsinler. Eyvallah. Bunu yaparız. Ama önce makineleri durdurun. Ondan sonra gelin toplantıyı yapalım.
Tamam, durdurduk mu?
Defalarca defalarca bunu söylememize rağmen jandarma gelmeden makineyi durdurmadılar.
Hayır, alakası yok. Bakın.
Dün jandarmayı getiren benim. Makineyi durduran benim. O konuda nasıl mücadele verdiğini ben bilirim.
Turgay Bey, bir şey sorabilir miyim? Esenköy'de imalat yaptım dediniz halk için. Ne imalatı yaptınız?
Bir dakika. Esra bir saniye lütfen. Bir saniye, bir saniye lütfen.
Kimin için yaptınız? O sanat yapılarının mesela marjı, biz güzelliği bize kaldı da marjı bize mi kaldı, size mi kaldı?
Esra, bu aşamada bir şey daha söyleyeceğim. Biz buradan imza topladık. Kaymakam Bey'in yanına gittik. Bir saate yakın bir konuşma yaptık. Kaymakam Bey'in en ufak bir yardımı olmadı. Öğrendik ki hiç izin bile alınmamış. Hiçbir kurumdan izin alınmamış. Başta sizin işe başlamanız yasa dışı.
Orası karayollarına ait değil.
Karayollarına ait. O zaman karayolları durdurdu.
Orası İl Özel İdare'ye ait. İl Özel İdare'den de bak.
İyisi haber verdiniz mi? İzin almadınız.
Bak muhtar.
Hayır.
Beraber beraber konuşmadık.
Hayır.
Konuşalım ya bir saniye.
Hayır, nereye ait olduğunu bilmek istiyorum.
Bir dakika bir dinle. Beraber konuşmadık.
Nereye ait? Nereye ait? Muhtarımız konuşsun.
Kadir'in biz konuşmasını istiyoruz.
Evet. Evet.
Bak ya. Ben ihtiyardım oturdum. Sen gençsin ben muhtar.
Mikrofonu yanaştır.
Şimdi zaten belediye başkanımız bu konuyla alakalı vazgeçtiğini zaten kendisi beyan etti. Ama bunu halkın da bunu istemediğini, halkımızın bunu kendilerinin size söylediği toplantının amacı zaten belliydi. Şimdi zaten vatandaş olarak sizden bunun yapılmamasını ve buna karşı olduğunu zaten söylüyorlar. Zaten size de beyanınızda vatandaşın karşı olduğu şeyi yapmayacağınızı kendiniz de beyan etmiştiniz. Yani toplantının amacının dışına çıkmayalım, kimse kimseye hakaret etmesin. Vatandaşın istemediği hiçbir şey yapmayacaklar. Zaten herhalde ki vazgeçti anladığım kadarıyla.
Kiminle konuşacağına sen mi karar vereceksin?
Söz hakkı vermeyeceksiniz o zaman niye oturuyoruz biz?
Tamam, ne alakası yok? Söz konuştun zaten, ne konuşacaksın artık ya?
Bir söyleyeyim de muhtarın sorduğu soruya cevap vereyim.
Burada yapılır. Bir dakika dinle. Arkadaş uzatmaya gerek yok. Konu belli. Konu belli. Yani böyle kafanı sağa sola konuşma. Karşında bir insan var yani. Biz seninle konuşurken sağa sola bakmıyoruz. Senin gözüne bakarak konuşuyoruz. Gelmişsiniz burada halka sormadan, köylüye sormadan bir iş yapmışsınız. Yapacağınız tek bir şey var. Bugünden itibaren o makinelerinizi buradan çekiyorsunuz.
Evet, aynen.
Esenkıyı halkından da özür diliyorsunuz.
Evet.
Ve bu işi burada bitiriyoruz. Açıklama yapmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Biz buraya
Bir şey ben bu köye dair olumsuz olabilecek her şeyde elibaşı oldum. İtirazlarda bulundum. Acaba merak ediyorum, siz Arhavilisiniz. Kendi bölgenizde niçin öyle bir şey yapmıyorsunuz? Fener'e yapın. Fener'e yapın. Bakalım halkınız kabul edecek mi?
Tamam, ben şimdi bunlara cevap verebilir miyim?
Veremezsiniz çünkü
Bir şey soruyorsunuz, cevap vereyim o zaman.
Fener halkı ya da Arhavi halkı öyle bir şeyi, Fener'in olduğu bölgede öyle bir şey yapılanma olmasını kabul etmez. Öyle bir şey, bizim tek varlığımız bu sahil. Tek varlığımız. Kopmuş ana baba günü. Burası tır parkından ötürü halkın rahat edemediği bir, yeterince rahatsızlık hissediyoruz zaten. Tır parkından dolayı kirlenme oluyoruz. Ben doğma büyüme buralıyım. Ben burada masada oturup da bir çay içemiyorum toz tutmaktan. Toz tutmaktan biz köy halkı olarak çay bahçemizde oturamıyoruz. Siz alın bu teşkilatınızı lütfen Fener bölgesine yapın. Bakalım nasıl faydalanıyorsunuz.
Hayır, oraya da yap.
Allah bereket versin.
Buraya söylüyorum ya size. Ben buraya illaki bu beton santrali yapılacak diye bugün buraya gelmedim. Öyle bir şeyim olsaydı gelmezdim. Bunun ÇED'e bağlı bir şeysi yok. Yasal izin almama gerek yok. Çevre şehirciliğe bağlı bir şeysi yok. Devlet kurumundan izin alırsın, getirirsin, kurarsın. Burada köylümüz bunu istemiyorsa zaten biz yapmayız. Bu işlere girmeyiz. Böyle bir şey. Biz bu işten vazgeçtik. Bunu bugün vazgeçmedik. Biz dün vazgeçtik. Ama ben gerçekleri buraya anlatmak için geldim. Ama kardeşim, beton santralinin, Iyı'da yapılacak beton santralinin sanki büyük bir maden sahası veyahut da herhangi bir şey açılıyormuş gibi bunu abartıp süsleyip de bu noktaya getirilmesi üzücü bir şey. Ya bakıyorum ki köy halkında olmayan bir sürü insanlar burada basınla çekecek bir reklam yapacak. Bir dakika, bir dakika arkadaşım.
Kimsenin kendini göstermeye ihtiyacı yok bu köyde. Kimsenin reklam yapmaya ihtiyacı yok.
Bir saniye lütfen.
Yani ne biçim imalar bunlar?
Biz bir şey rica ettik, biz kabul ettiler.
Medeniyeti burada
Bir dakika lütfen.
Tanımayanlar için söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Hopa İlçe Başkanıyım ben. Şükrü Aydemir ismi. Başkan konuya bir kere yanlış yerden girdi. Yani bu olayın farklı sanki mercihlerden burada toplanmış. Biz Hopalıyız. Esenkıyı'da Hopa'nın gözbebeği bir köyümüz. Biz bugün Esenkıyı'da da, Başova'da da, Yeşilköy'de de doğa için veya insanların istemediği, halkın istemediği bir konuda biz her zaman onların destekçisiyiz ve yanındayız. İkinci kısım bir beton santrali. Doğaya zarar vermeyecek, işte kanal kuracağız, denize gitmeyecek. Onlar zaten işin başlangıcında anlatım şekli olarak öyle ama işlenen ve ileriki süreçte öyle olmuyor başkan. Üçüncüsü Hopa'nın veya bu bölgenin bir beton santraline şu anda ihtiyacı yok. Yaşam alanına ihtiyacı var.
Evet,
burada mesire alanlarına ihtiyacı var. Turizm, bakın burada kaymakamlık bir turizm tesisi yapmış. Yani orada kompresörün sesinden burada bir turist gelip yatar mı başkan?
Yapmayacağız. Tekrar söylüyorum. Ama konuyu farklı yerlere getirip bu noktaya neden getirildi? Bakın, bak şu milat olsun, buraya bir kayda geçin bunu. Milat olsun. Bak yarın farklı şeyleri burada yaşayacaksınız. Yani yaşayacaksınız derken yanlış anlamayın. Burada başka birileri de bu böyle bir tesisler kurmak isteyecek.
Balıkçılar da geldi. Onları da gönderdik. Ankaralı balıkçı burada havuz atacaktı. Kardeşim biz bu köylü olarak Bergamalılar pijamalarla çıktı. Biz affedersiniz çok özür dilerim kilotlarla çıkarız. Çıkarmayacağız hiç kimseyi. Sokmayacağız köylüleri. Var mı? Var mı? Ben senin arabaya geleyim. Oraya bir şey kurayım desem verir misin bana?
Turgay Bey teşekkür ederiz. Siz çayımızı kahvemizi içmeye gelin. Biz iyiliğinize teşekkür ederiz.
Bir saniye, bir saniye. Ertuğrul abi oturur musun?
Kahve söyleyelim mi? Kahve yapalım. Köylü olarak
Biz yapalım diye değil.
Ama başkanım halk istemiyor.
Ya halk istemiyorsa o zaman halka diyeceksin ki arkadaşlar bunun hiçbir zararı yok. Ama yaptırmayalım. Ben niye rant yapacağım?
İstemiyorum.
Siz bizi anlamıyorsunuz.
Anlıyoruz. Zarar yok diyorsun ama yine de istemiyoruz.
Ya tamam yapılmıyor.
Başkan.
Bundan sonra bir şey yapılırken lütfen muhtar da bütün azaların da haberi olsun. Azaların lütfen haberi olsun. Bak tek başınıza karar alıyorsunuz, bu yanlış. Gerçekten yanlış. Üstüne alma. Sen konuşmuşsun, bizim haberimiz olmadı.
Bana atıyorsun da bunu kime söylüyorsun anlamadım.
Haberimiz yok. Hani şeffaf bir yönetim yapacaktık Kadir.
Nasıl kimse dünyanın haberi var.
Ama bakın
Senin haberin var. Suçlusu ben miyim?
Tamam Hatice abla.
Muhtar dedi ki halkın haberi olmadan bunu yap. Neden başladınız?
Abla.
Ya yenge
Neden başladınız?
Onu ilgilendirmez. Başkası
Hayır, onu demiyorum. Madem halk istemiyor.
Burası benim evim. Girdiniz, yol yapın. Benim evime giderken bana tıklaman lazım.
Abla.
Ben size geliyorum. Bu köylüden izin almadan
Nasıl diyor? Evim Köy bizim evimiz, evimiz.
Abla. Tamam. Bitti, bitti, bitti. Mal sahibi de sorunu. Niye başladı? Şöyle yapabilir miyim? Başkan.